Kopik. Aynı anda hareket. E artık kaşarlandık. Birazdan beş K olacak. Aa vallahi hadi aç, atayım ya çekilişe. Hadi ekmek vereyim size. İçimden geldi. Royal Pass. Hadi birinize bir ekmek bana yap. Vallahi çitin hepsi yap diyor.
E yapıp başlıyor mu?
He buyurun. Şimdi Diego yukarıda mı?
Yukarıda.
Arkadaşlar önce nargile eğitimiyle başlıyorum.
Evet.
Nargile iyi bir şey değil. Öncelikle bunu biliniz. Nargile kötü bir şey. Gerçekten kötü bir şey.
Zarar.
Zararlı. Ama illa yapacaksınız. <laughs> Nargilesi su koyuyorsunuz.
Hani biz yapmayın diyoruz ama belki yani yaparsın.
Sonra kapağını kapıyorsunuz. Bu arada çok
Gözükmüyor. Gel burada falan yapalım.
çok kötü bir nargile kullanıyorum. Çok paralı, pahalı ama kötü bir nargile.
Öyle değil, öyle değil.
Çevirmeli mi?
Çevirmeli. Heh. Öteki yöne mi? Öteki yöne. Heh. Tamam.
Bunu kapıyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Nargilenin başına tütün ediyorsunuz.
Ondan önce borusunu sokalım.
E tamam, borusunu sokalım. Borusunu sokuyorsunuz.
Ee, nargile iptal.
Nargile yayını iptal oldu arkadaşlar.
<laughs> İptal arkadaş.
Nargile yayınımız iptal. Aa ama kader yani. Nargile kaderdi yani. Bu da bir küçük şanssızlık, makul olmayan bazı şeyler. Bu arada evet chatte biri yazmış, suyu birazcık fazla mı koymuşuz? Yok kanka yeter ya bu. E kırılmış mı?
Yok kırmadım.
E kırılmadı. Ama kırıl demeyeceğim, haberiniz olsun.
Közlüyorum abimi.
Abim közle beni.
Abimi közlüyorum.
Ver düdüğünü de koy. Tütünü de koy. Bir saniye, ben banlanmak istemiyorum da onu bir şey yapacağım.
Ne olacak? Bundan bir şey olmaz ki.
Bir saniye.
Abi cuara yasak değilse bu da değildir. Bu niye yasak olsun?
Bir saniye onu bir teyidini alayım. Nono, Nono Bey'i arıyorum da. Ee, Nono Bey biz yayındayız da bir şey soracağız size.
Efendim? Tabii.
Bir tane adam yayında nargile yapıyor. Yasak mı?
Ne kadar ayıp.
Evet, yasak. Kim yapıyor?
Bir tane adam.
Bir tane adam.
Piçin şerefsizin önde. Topla topla. Şerefsizin teki tamam.
Tamam, kim o adam kim?
Ya banlanmış o.
Bir tane ayıp.
Şimdi aradılar zaten. Şey mi peki? Yap, içmek yasak mı?
Ay, ya içmek yasak. Normalde şöyle bir şey. Nargileyi göstermeden içerse okey.
Okey.
Sıkıntı yok hani kendisine göstermeden.
Anlık bir göstermişse mesela.
Bir ara gözükmüşse.
Yani bilmiyorum kim o yapmış o
Yavşağın teki.
Bir tane terbiyesiz ya.
Ama çocuk da iyi kalpli, kötülüğünü değil yayına content gibi düşünmüş.
Kötü niyetli değil de.
Ya bilmiyorum.
Çocuğa bir şey olmaz değil mi? Başlara bir şey gelmesin çocuğun.
Yok, gelmez gelmez başka bir şey yok.
Ay, çok dikkatli olur o.
Dikkatli olsunlar. Böyle şeyler yap.
Tamam okey.
O çok dikkatli zaten.
Tamam o iyi de çocuk bu arada. Laf kulağına gelirse referansıyım yani.
İyi iyi.
Çok iyi samimi çocuk yani.
Fena değil, izlenmesi falan da fena değil.
İyi de izleniyor mesela. beş bin yüz izleniyor şu an.
Ne güzel ne güzel ne güzel.
Tamam. Selamı var yazmış şimdi. Bana yazmış.
Onu yazmış, selam var evet.
Chat'e yazmış. Tamam hadi.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Hiç mi yapmamışsınmış?
Hiç mi yapmayasın mı?
Ha?
Anlam- Anlamadım.
Hiç mi yapmasınmış?
Bir kere yapsın bir daha yapmasın.
Sen bir sus bir ya. Hiç mi yapmasınmış?
Ya şeyde göstermediği sürece sıkıntı yok yani. Çok
Marpucuğunu görmüş bir kere gözükse ne olurmuş?
He.
Marpucu gözükebilir miymiş?
Ay ay.
Adam götüne sokuk mu içsin? Nasıl içecek? Marpucunu göstermeyecek mi?
Tamam marpucunu göstersin, bir şey olmaz o kadar.
Kömürünü?
He?
Kömürünü?
Ya abi <laughs> işte yani şey ettirme için bana.
Tamam, okey.
Allah Allah.
Tamam, okey. Benim tik gitti. Onunla ilgili bir sıkıntı. Oğlum benim harbi tikim yok.
Tamam canım, ne yapayım? Nasıl yok lan?
Allah belamı versin benim. Evet tamam, küçük ekranda gözükmüyormuş. Bir korktum çünkü. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Ver ağzına nargile köşeye bak. Köşeye ağzına. Şunları kapat canım. Şunları kes gösterme. Çık lan.
Kömürü var mı? Kötü müymüş kömür?
Kömürü de gösterme. Canım kapat şunu.
E bir şey kömürü normal tava zaten bir şey olmaz ki ondan.
Canım.
Getiriyor. Gitti.
Bokun.
E ne yapayım? Kaç tane elim var?
Bu Türk kahvesi yapılmak için arkadaşlar. Türk kahvesi yapacağız onunla. Onunla Türk kahvesi yapacağız. Şimdi kötü anlarız farkındayım ama kötü düşünmeyin ama yani o.
Tamam yapıyoruz mu?
<laughs> Türk kahvesi yapalım.
Türk kahvesi. Tamam.
Yapalım. Ama orada yapmayalım. Türk kahvesi için o arkadaşlar. Türk kahvesi.
Burada bir şey olur mu?
E, e, anasının şey bir de etrafa kolonya dökelim, oraya aleve verelim. Nasıl? Olur mu orada?
Ne yapayım?
Git.